Arkadaşlar merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün önce ikizkenar, ardından da eşkenar üçgen konusunu işleyeceğiz. Öncelikle ikizkenar üçgende ikiz olan kenarların dışında kalan şu üçüncü kenara ne diyoruz? Taban. Tabanın yaptığı açılar eşittir. Taban açılarını bulmakta zorlanıyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bu sağdaki ikizkenar üçgene bakın. Hangi açılar eşit olacak? Eşit olan kenarın karşısındaki açıların birbirlerine eşit olması gerekir. Yani bu açıyla eşit olan diğer kenarın karşısındaki bu açının aynı olması gerekir. Buraya bakalım mesela. Burada ikizkenar üçgen var. İkiz olan kenarın karşısındaki açı bu. Diğer ikiz olan kenarın karşısındaki açı da bu. Bunların eşit olması gerekiyor. İlk olarak bu soruyla başlayalım. Soruda AB ile AC eşit verilmiş. Yani şurası x artı 2 ise buranın da x artı 2 olması gerekir. Şu üçgene bakarak x'i bulacağız. Burada isterseniz Pisagor yazabilirsiniz. Ya da 6, 8, 10 üçgenimiz vardı hatırlarsanız. Acaba buraya 8 yazsam burası 10 oluyor mu? Oluyor. Demek ki bu üçgen 6, 8, 10 üçgeniymiş. Ve x de 8 olarak buradan bulunur. Bu soruya bakalım. Soruda şöyle bir ifade var. Yani DBC'nin iki katı BAC'ye eşit. DBC açısı burası. Bunun iki katı ABC açısı da burası oldu. Şimdi köşe 90 olduğu için bu alfa ise buraya 90 eksi alfa kalır. Bu üçgenin iç açılar toplamından da yukarıda 2 alfa olduğuna göre şuraya da 90 eksi alfa diyebilirim. Gördüğünüz gibi şimdi ikizkenar üçgen elde etmiş olduk. 15 ise burası da 15 olur. Büyük üçgene bakıyorum. Burası x, burası 15, burayı da 17 bulduk. Bu üçgeni hatırladınız mı? 8, 15, 17 üçgenimiz vardı. X'i buradan direkt 8 olarak buluruz. Bu soruda eşit açılara isim vererek başlıyorum. Buraya A dersem burası da A. Buraya B dersem burada B. Şu açı bu üçgenin dış açısı. Yani A ile B'nin toplamı buraya vermesi lazım. Burası A artı B. Bakın bu açı A artı B. Burası da A artı B. Demek ki burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani şu kenar buraya eşit. Burası 10 ise x de 10'dur diyorum. Sorumuzda alfa var, 2 alfa var, 1, 4 ve x'i bulacağız. Şimdi bu köşe 90. Yukarısı alfa ya. Şu aşağıya da farklı bir bilinmeyen yazmayalım.
Yukarısı alfa ise burası 90 eksi alfa olur. Yani bu iki açının toplamı 90'ı vermeli. Aynı şeyi bu tarafta yapıyorum. 90. Burada 2 alfa var. Buraya ne yazıyorum? 90 eksi 2 alfa. Şimdi bura 90 eksi alfa. Bakın şurası ne olur? 90 eksi 2 alfaya alfa ekleyince burası da 90 eksi alfa oldu. Yani bu açıyla bu açı birbirlerine eşit oldu. Yani bura 5 ise o zaman burada 5. Bu üçgene bakın. 4 var, 5 var. 3, 4, 5'ten x 3'tür. AB ile AC eşitmiş. Yani şu kenar buraya eşit. Bir tane paralelliğimiz var. Bu kırmızı çizgi ile burası paralelmiş. Paralellik varsa şu açılar aynı değil midir? Yöndeş açılar bunlar. Büyük üçgen ikizkenardı. Burası yeşil noktaysa burada yeşil nokta. O zaman bakın şurada bir ikizkenar üçgen bulduk. Yani 4 ise bu kenar, burada 4. O zaman bu kenarın tamamı 7 oldu. X de 7 olur. İkizkenar üçgende tabanı burada görüldüğü gibi dik çizersek eğer bu dik tabanı ikiye böler. Her zaman açıyı da ikiye böler. Yani bir dik varsa açıortay ve kenarortayı biz işaretleriz. İkizkenar üçgende tabana çizilen bir kenar ortay varsa o zaman burası açıortay olur. Burada dik olur. Yani bir tanesi varsa diğer ikisini ben işaretliyorum. Bakın ikizkenar üçgende bir tane açıortay çizilmiş. O zaman bu tabanı ikiye böler ve tabana dik gelir. İkizkenar üçgeni görünce özellikle uzunluk sorularında her zaman tabana dik çizeriz. Bakın ikizkenarı gördüm ve tabana dik çizdim. Bu ne yapacak bu dik? Tabanı iki eş parçaya bölecek. Sonra şu üçgene bakarsanız 6, 8, 10 üçgeninden bu çizdiğim yüksekliği 8 olarak buldum. Son olarak bu dik üçgene bakın. 8, 15 ne vardı? 8, 15, 17 üçgeni. X 17'dir. Burada da x'in olduğu kenarlar bakın ikizkenar üçgen. O zaman hemen ne yapıyorum? İlk olarak ikizkenar üçgeni görünce tabana dik çizdim ve tabanı 5, 5 diye ikiye böldüm. Şimdi bu üçgene bakalım. Bu üçgen bildiğimiz bir üçgenin katı. Bakın şu hipotenüs 5'in 4 katı. Bu kenar 4'ün 4 katı. Bu kenar da 3'ün 4 katı olur. Yani 12 olur. Bu yüksekliğimiz 12 oldu. Bu üçgeni de hatırlıyor musunuz? 5, 12, 13. X buradan 13 bulunur.
Bu soruda da kırmızı çizgiler ikizkenar, tepe açısı 90, A noktasının BD kenarına uzaklığını bulacağız. Tepeden ikizkenarı görür görmez tabana dik çizelim. Tabanı ikiye bölelim diyoruz. Bakın A noktasının BD'ye uzaklığı zaten bu oldu. Bunu soruyor bize. Dikten dik indiğimiz için de Öklit bağıntılarını hatırlayalım. Bu yüksekliğin karesi hipotenüste yani tabanda böldüğü parçaların çarpımlarına eşitti. Bu taraf 4, bu taraf 9. Yani x'in karesi 4 çarpı 9. O da 36 yapar. X'in karesi 36 ise x de 6 olarak bulunur. AB ile AC eşit. 10, 2, 60 derecemiz var. X'i bulacağız. 60 dereceyi görünce hep ne yapalım diyorduk? Karşısına dik çizelim diyorduk değil mi? İkizkenar üçgeni görünce ne yapalım? Tabana dik çizelim. Yani her halükarda şuradan aşağıya bir dik çiziyoruz. Dışarıdaki üçgen ikizkenar olduğu için bu dik tabanı iki eş parçaya bölmeli. Tabanın uzunluğu 12. O zaman burası 6, burası 6 olur. Dikten C'ye kadar 6, 2 buradaysa buraya 4 kaldı. Şimdi 30 60 90 üçgenine bakalım. 30'un karşısı 4. 60'ın karşısı ne olur? 4 kök 3. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı ne olur? 8. Cevabımız 8. Bir ikizkenar üçgende tabana dik çizince ne oluyor dedik? Bu dik tabanı ikiye böler, açı ikiye böler diyoruz. Ama bazen sorularda bu ikizkenarlığı vermeyecek. Şu açıortay, kenarortay ve yükseklik ya, bu üç bilgiden sadece ikisini verecek. Üçüncüyü ve üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu benim anlamam gerekiyor. Bu oldukça önemli. Mesela şu ilk duruma bakalım. Bakın burada dik gelmiş ve taban ikiye bölmüş. Yani iki tane bilgi var. Hem yükseklik hem kenar ortay var. O zaman üçüncüsünü işaretliyorum. Üçgen ikizkenar üçgendir deyip sorumu çözüyorum. Bu yükseklik aynı zamanda da açıortay. İki şeye sahip. O zaman tabanı ikiye böler. Üçüncüsünü ben işaretledim. Üçgen ikizkenar olur. Burada bakın AD nedir? Hem kenar ortayı taban ikiye bölmüş hem de açıortayı tepedeki açıyı ikiye bölmüş. O zaman üçüncüsünü söylüyorum. Burası dik olur. Bu üçgende ikizkenar üçgen olur. Bu D doğrusuna, kırmızı olan bu doğruya AB doğrusunun kenar orta dikmesi deniyor. Bu D doğrusu üzerindeki herhangi bir noktadan A ve B'yi birleştirirsek bura her zaman ikizkenar üçgen olur. Neden? Çünkü dik geliyor ve taban ikiye bölüyor. O zaman açıortay olur. İkizkenar üçgen olur.
Aşağıda yapalım mesela. Herhangi bir noktayla A ve B'yi birleştirirsem dik gelip taban ikiye böldüğü için burası da buraya eşit olur. Bu soruda mesela bakın şu AD doğrusu hem açıortay hem de taban ikiye bölmüş. Yani hem de kenar ortay. İki şeye sahip. Üçüncüsü neydi? Yükseklikti. Onu ben işaretliyorum. Ve bu üçgen ikizkenar üçgendir diyorum. Madem bu köşeyi 90 buldum. Bu alt taraf da 90 olur. Burada 3, 4, 5 üçgeni var gördüğünüz gibi. Buraya 4 yazdım. Burada 4 oldu. Bize BC'yi soruyordu. Yani şuranın tamamını. Cevabımız 8. Bakın şu doğru dik gelmiş ve tabanı ikiye bölmüş. Aslında bahsettiğimiz iki şey var. Fakat üçgen yok burada. O yüzden bu DC'yi birleştiriyorum. Şimdi bu DBC üçgenine bakın. DE dik gelmiş ve tabanı ikiye bölmüş. O zaman ne olacak? Üçüncüsünü işaretliyorum. Açıortay olur. Ve burası buraya eşit olur. Yani x'e burası da x'tir. X 5 olur. Burada açıortay var. Dik olarak geliyor D'ye. DE de AC'ye paralelmiş. X'i bulacağız biz. Şimdi şu doğru hem açıortay hem dik. Güzel. Fakat üçgen yok ortada. Şu BD'yi devam ettiriyorum. Şimdi bu açıortay ve dik olan doğru tabanı da ikiye bölecek. Yani o zaman burada ikizkenar üçgen oldu. 6 ise buraya 6 yazdım. Şuraya 4 kaldı. Şu DE bu BKC üçgeninin orta tabanı oldu. Taban 4 ise x tonun yarısı 2 olur. BD doğrusu dik gelmiş ve taban 2'ye bölmüş. Aynı şekilde bakın DE de dik gelip taban 2'ye bölmüş ama üçgen oluşturmamış. O zaman şu BD'yi çiziyorum. Hem bu tarafta hem de bu tarafta birer tane ikizkenar üçgen oluştu. Yani bu kırmızı çizgi dik gelip taban 2'ye böldüğü için tepedeki açıyı 2'ye böler. Burası buraya eşit olur. Yani burası da 2x eksi 6'dır diyebilirim. Bu üçgene bakın. Yine dik gelip taban 2'ye böldüğü için bu açı buraya eşittir. Ve şu uzunluk buraya eşit olur. Yani 2x eksi 6 eşittir x artı 4. X'i buraya, eksi 6'yı karşıya atarsam x eşittir 10 olarak bulunur. Yan yana duran iki tane ikizkenar üçgenimiz var. Bu üçgenlerin tepe noktaları arası uzaklık nedir? Bunu soruyor bize.
Öncelikle ikizkenar üçgeni görür görmez ne yapıyorum? Dik çizip tabanı ikiye bölüyorum. 5, 5. 5, 12, 13 üçgeninden de buraya 12 yazabilirim. Yandaki üçgene geldim. İkizkenar üçgen olduğu için yine dik çizdim. Tabanı ikiye böldüm. 3, 4, 5'ten buraya 4 yazdım. Şimdi bize sorduğu yeri işaretliyorum. Burayı soruyor bize. Bu uzunluğu bulacağız. Bu uzunluğu bulmak için bir dik üçgene ihtiyacımız var. O zaman E'den buraya dik çizerek istediğim dik üçgeni oluşturmuş oldum. Şimdi burası 4'tü. E'den aşağısı 4'tü. Karşıya da 4 yazdım. Bura bakın 8'di. Karşıya da 8 yazdım. A'dan inen bu mavi çizgi toplam 12 idi. Aşağı 4 olduğuna göre yukarıya 8 kalır. Şimdi bu üçgene bakın. 8, 8, x. Nasıl bir üçgen oldu? 45, 45, 90 üçgeni. Kenarların kök 2 katı hipotenüstü. O zaman x ne olur? 8 kök 2 olur. Burada bir bariyer var. Aşağı doğru dururken uç noktasının zemine uzaklığı 40'mış. Bariyer yukarı doğru açılınca uç noktasının zemine uzaklığı 120 olmuş. Bariyerin takılı olduğu sabit noktanın zemine uzaklığı, yani bize şurayı soruyor. Öncelikle iki tane şekil var. Bunları birleştirmem lazım. Mesela bu şekli burada çiziyorum. İlk durumda böyleydi. Şu aşağısı 40'tı. Yukarıya 80 kaldı. Bariyerin kolları aynı uzunlukta olduğu için bu kolu buraya işaretledim. O zaman burada bir ikizkenar üçgen bulduk. Dik çizip tabanı ikiye bölüyorum. 80'i 40 40 böldüm. Bize şu yüksekliği soruyordu. O yükseklik buraya eşit değil midir? 40 40 daha 80. O zaman bariyerin yüksekliği 80 birim olur. Son olarak bu soruyu çözelim. Fermuar yarısına kadar açılmış. Yukarıdan bir 1 santim uzunluk var. Açılan kısım 10 santim gösterilmiş. Fermuarın boyu nedir? Şimdi şu açılan parça buraya eşit. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen var. O zaman tabana dik çizip tabanı ikiye bölerek başlıyorum. Buraları yazdım. Yukarıda da şurayı devam ettirirsem şurası 1. Şimdi önemli nokta burası bakın. Fermuar yarısına kadar açılmış. Yani şuradan şöyle çizelim. Şu aşağısı buraya eşit. Yukarı kısımda şuraya x dersem yukarısı x artı 1 ise aşağısı da şurası da x artı 1'dir diyebilirim. Burası yarısıydı. Fermuarın diğer yarısı şurası değil mi? O zaman burada x artı 1.
Şimdi bu üçgene bakalım. Dik kenar 5. Buralar x, x artı 1. Bu hangi üçgen olabilir? Burası 5 ise 5, 12, 13 üçgeni olabilir mi diye bakıyorum. X yerine 12 yazsam hipotenüs de 13. O zaman doğru. Bu 5, 12, 13 üçgeni x 12. O zaman fermuarın yarısı 13. 13. Diğer yarısı 13 olduğu için fermuarın uzunluğu 26 olarak bulunur. Eşkenar üçgen adı üstünde eşkenarları var. Yani eşkenar üçgenin kenarları her zaman eşittir. Açıların da hepsi her zaman 60'ar derecedir. Eşkenar üçgen sorularını çözmek için 30 60 90 üçgeni çok iyi bilmeniz lazım. Bunu daha önce anlatmıştık. Şimdi hatırlatıyoruz. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı her zaman bunun iki katı 2A'ydı. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı A'nın kök 3 katıydı. 30 30 120 üçgeninde de kenarların kök 3 katı 120'nin karşısıdır. Mesela bu ilk örneğimizde ABC eşkenar üçgen diye söylemiş. Eşkenar üçgen kelimesini görür görmez kenarların eşit olduğunu işaretleyelim. Sonra açıların hepsinin 60 derece olduğunu biliyorum. Bunları yazalım. Bakın 60'ları yazınca şurada bir tane 30 60 90 üçgeni gözümüze çarptı. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı yarısı 3 olur. Tamamı 8'di. 3 burada olduğuna göre x'e ne kalır? 5. Benzer bir durum burada da var bakın. Eşkenar üçgen verilmiş. X'i bulmamız gerekiyor. Şimdi kenarların eşit olduğunu bir kere eşkenar üçgen der demez işaretleyelim. Sonra açılarını yazıyorum. Bura 60, burası 60, burası 60. 90, 60. O zaman burası da 30 olur. 30, 60, 90 üçgenini buldum fakat hiçbir kenarı yok. O yüzden 30'un karşısına bir bilinmeyen yazıyorum. A dedim. 90'ın karşısı 12 katı olur. 2A olur. Eşkenar üçgenin kenarları eşitti. A artı 6 eşittir. Diğer kenara 2 artı 2A'ya. A'yı karşıya, 2'yi de buraya atarsanız A eşittir 4 olarak bulunur. A 4 olduğuna göre bir kenar 6 artı 4'ten 10 oldu. O zaman bu kenarın da 10 olması gerekir. X 10'dur. Bu örneğimize bakalım. Bu pembe olan üçgen eşkenar üçgenmiş. Buna göre x'i bulacağız.
Burası 60'tır. Yani her köşe 60'tır ve kenarları eşittir. Eşkenar üçgenin hiçbir kenarı belli değil. O zaman buraya A dedim. Buraya A dedim. Bakın büyük üçgende 90, 60, burası 30. 30'un karşısı A artı 4 ise 90'ın karşısı ne olur? Bunun iki katı. Yani burası 2A artı 8 olmalı. 2A artı 8 11 artı A'ya eşit olacağı için buradan A'yı bulabilirim. Bunu karşıya atıyorum. 8'i bu tarafa atıyorum. A eşittir. 11'den 8 çıkarsa 3. A'yı 3 bulduğuma göre yerlerine yazıyorum. Burası 3. Burada 3. Bakın 30'un karşısı 7 oldu. 60'ın karşısı ne olur o zaman? 7'nin kök 3 katı 7 kök 3. Cevabımız Denizli. Eşkenar üçgende bir köşeden tabana dik çizilmişse bu dik tabanı 2'ye böler. 60 olan tepedeki açıyı da 30 30 2'ye böler. Eşkenar üçgende bu yükseklik diğer yüksekliklere eşittir. Yani bu yükseklikle bu yüksekliği çizdim. Bakın mavi, kırmızı ve yeşil yüksekliklerin üçü de birbirine eşittir. ABC eşkenar üçgen. Ben x'i bulacağım. Ne yapıyorum? Tabana dik çiziyorum. Bu dik eşkenar üçgenin tabanını ikiye bölecek. Çünkü buralar eşit. İkizkenar gibi düşünebilirsiniz. Taban uzunluğu 6 idi. Burası 3. Burada 3 olmalı. Buralar 3 3 olacaksa şuraya 1 kalır. Şimdi bu üçgenden x'i bulabilmem için bana bu yükseklik lazım. Onu da nereden bulacağım? Bakın bu üçgen eşkenar üçgen olduğu için şurası 60, burası 30. 30 60 90 üçgeni. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı ne olur? Bu yükseklik 4 kök 3 oldu. Şimdi burada Pisagor yazıyorum. X'in karesi eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. 4 kök 3'ün karesi 48 yapar. 1'in karesi de 1'dir. Yani x'in karesi 49. X de buradan 7 olarak bulunur. ABC eşkenar üçgen 1 ve 2 verilmiş. Alfayı bulmamızı istiyor. ABC üçgeninde CE diki A'dan aşağıya çizeceğim şu dike eşit olur. Eşkenar üçgende yükseklikler eşitti. O zaman burası 1. Şimdi bu üçgene bakalım. Bir dik üçgen ve dik kenarın iki katı hipotenüs. Bu sadece 30 60 90 üçgeninde oluyor. Yani 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2 oluyordu ya. Burası her zaman 30 olmak zorunda. O zaman burada 60 olur. Tabi bize sorduğu açı alfa 30 derecedir.
Bize üçgenin çevresini soruyor. Yani bir kenarını bulmamız lazım. Bura orta nokta olduğu için tepeden buraya dik çizdim. Bu dik taban ikiye böldüğü gibi tepedeki açıyı da ikiye bölecek. 30, 75. Üçgenin iç açıları 180 olduğu için burası da 75 derece olur. Demek ki neymiş? Şurada bir ikizkenar üçgen varmış. Bu yükseklikte 3 kök 3 olur. 90, 30 da burada 60. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3 olur. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı da 6. Eşkenar üçgenin bir kenarı 6. Çevresini soruyordu bize. 3 çarpı 6 18. Cevabımız 18. Bu soruda bakın eşkenar üçgen yok. Bir dörtgen var. Bu BC'yi devam ettirirsem şöyle AD'yi de devam ettirirsem ne oldu bakın? Eşkenar üçgen oldu. Çünkü burası da 60. 90 60 olduğuna göre şuraya 30 kalır. Buradan başlıyorum yazmaya. 60'ın karşısı 3 kök 3. 30'un karşısı ne olacak? 3 kök 3'ü kök 3'e bölüyorum. Yani kök 3'e atıyorsun. Buraya 3 kalır. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 6. Büyük üçgeni biz eşkenar bulmuştuk. Bu kenar 10 ise bu kenarın da 10 olması gerekir. Aşağıda 6 var. Yukarıya x'e 4 kalır. Cevabımız 4. Yeni nesil bir soru. Eşkenar üçgen biçiminde büyük bir kumaşın alt tarafından bu mavi eşkenar üçgenler çıkartılıyormuş. Ve kumaşın çevresi 10 cm artmış. İlk durumda kumaşın çevresi kaçtır? Madem buradaki tüm üçgenler eşkenar üçgen, bu küçüklerin kenarlarına x yazdım. Büyük olan üçgen eşkenar üçgen olduğu için bu kenar 5x ise bu kenarın da 5x olması gerekir. Buraya 4x kaldı. Burada 4x, burada zaten x. Ben kaydı durdurup kenarları yazdım gördüğünüz gibi. Bu ilk durumda eşkenar üçgenin çevresi 5x, 5x, 5x daha 15x. İkinci durumda bu şeklin çevresini hesaplarsanız 4, 4 burada var 8. 2, 4, 6, 8 de burada var 16x. İlk duruma göre çevre x kadar arttı. Bize 10 cm arttı diyordu. O zaman x 10 oldu. Soruda da bize kumaşın ilk durumda çevresi neydi diye soruyor. X 10 buldum. İlk durumda çevre 15x'ti. O zaman 15 çarpı 10 150 bulunur.
Bir diğer yeni nesil sorumuz. Büyük üçgen ABC eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgen içerisine 16 tane eşkenar üçgen şekildeki gibi yerleştirilmiş. Oluşan 7 rakamının çevresi, yani bu sarı olan bölgenin çevresi 36'ymış. Eşkenar üçgenin çevresi nedir diye soruyor. Bu minik eşkenar üçgenlerin kenarlarına x diyorum. Gördüğünüz gibi tüm kenarlarını x'lerle doldurdum. Bu kenarları sayarsanız 18 tane x var. Soruda bize bu sarı bölgenin çevresini 36 vermişti. Yani 18x 36 ise x'in her biri 2'ymiş. Burada bir paralel kenar oluştu. Dolayısıyla karşı kenar 3x ise burası da 3x'tir. Bura 4x ise burada 4x olur. Şu üçgende bu kenar buraya paralel olacağı için 60'lardan dolayı eşkenar üçgen oldu. Yani burası 5x. O zaman bu kenarda 5x olur. Bu kenarda 5x olur. Sonuçta bizim eşkenar üçgenin bir kenarı 9x oldu. 3 tane kenar olduğuna göre 3 çarpı 9x 27x oldu. X'i 2 bulmuştum. 27 ile 2'yi çarparsam cevap 54 olur. Son olarak bu soruyu çözerek dersimizi tamamlayalım. Her bir köşenin 90 olduğunu, dik olduğunu söylüyor. Yani şurası dikmiş, burada dikmiş, burada dik. O zaman şu A'dan F'den geçecek şekilde uzatırsam ne olacak? Burada dik olacak. Burada bir dikdörtgen oluştu. 2 ise karşıya 2 yazdım. 2 kök 3 ise karşıya 2 kök 3 yazdık. Şu oluşan üçgene bakalım. Eşkenar üçgen olduğu için burası 60. Bu köşe 90. Yukarısı da 30 olacak. 60'ın karşısı 5 kök 3 ise 30'un karşısı şurası 5 olur. 2 de buradaydı. X toplam 2 artı 5'ten 7 olarak bulunur. Arkadaşlar beğenmeyi, takip etmeyi ve bir noktayla da olsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çok önemli benim için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.